Merhabalar, ben Doçent Doktor Hicran Özlem Ilgın. Kampüs Özel programımıza hoş geldiniz. Bugün size üniversitemizin hali hazırda güçlü birimleriyle birlikte hazırladığı şahane bir projeden bahsetmek için bir araya geldik. Müzikle Umuda Yolculuk Projesi. Bu proje şahane bir konser ve konsere gelecek olan izleyicilerin yirmi sekiz kırk iki numara minikler için hazırladığı spor ayakkabıları getirerek konsere girebileceği ve daha sonra toplanan ayakkabıların Çanakkale'de köy okullarındaki miniklere öğrencilerle birlikte götürüp hediye edileceği şahane bir e, projeyi e, kapsıyor. Bugün e, projemiz çerçevesinde e, Doçent Doktor Bahadır Çokamay ve öğretim görevlisi Mete Gökçe hocalarımızla birlikteyiz. E, bu projede e, Müzik ve Sahne Sanatları Fakültemiz, İletişim Fakültemiz, Kurumsal İletişim Direktörlüğümüz ve Sosyal Sorumluluk Proje Koordinatörlüğümüz hep birlikte çalışıyor. Şimdi projemize ilişkin detayları konuşmak için Doçent Doktor Bahadır Çokamay hocama dönüyorum. Hocam, şahane bir projede birlikteyiz. Ee, şahane bir iş yapacağız birlikte. Ee, bize biraz bahsedebilir misiniz acaba? Proje nasıl ortaya çıktı ve e, nereye doğru gidiyoruz?
Hocam çok sağ olun, teşekkürler e, programımıza davet ettiğiniz için. E, bizler tabii ki Müzik ve Sanat Sanatları Fakültesi olarak e, üniversitemizin e, kültür ve sanattaki müzik ayağını oluşturuyoruz. Bu anlamda da e, olabildiğince kendi yaptığımız e, etkinlikler dışında diğer e, birimlerimizle beraber ortaklaşa, e, paydaş bir şekilde e, etkinliklerimizi sürdürmek istiyoruz ve bu proje çok önemli bence e, bu anlamda üniversitemiz. Çünkü üniversitemiz e, bilim üreten, değer üreten bir üniversite. E, tabii ki üniversitelerin biliyorsunuz e, bilim, kültür, sanat e, ayağının dışında önemli bir ayak e, topluma katkı. Bu anlamda da bu proje e, bence e, topluma katkı anlamında önemli bir e, proje olarak görüyorum ben. Çünkü e, genel olarak e, genel algı üniversitelerin e, şehirden uzak olduğu algısı e, vardır. Ancak ve ancak e, Çanakkale'de özellikle e, rektör hocamızın da gelmesiyle birlikte e, Çanakkale şehriyle daha e, sıkı bir işbirliği içerisinde halkımızla e, çeşitli etkinlikler var çok fazla sayıda. E, bunların da bence en önemlilerinden bir tanesi bu proje olacak. E, bu proje tabii ki daha önce e, bizim kendi aramızda konuştuğumuz ya da sizlerin kendi arasında konuştuğu ve sizlerin de tabii ki e, sosyal sorumluluk projesi, e, sosyal sorumluluk koordinatörlüğünün yaptığı e, etkinlikler ve e, projelerin dışında e, çok anlatıla gelen bir e, etkinlikti. E, biz de e, en azından dedik ki e, bu anlamda e, müzikal anlamda bir katkı e, verebilir miyiz diye konuştuk. İşte e, üniversitemizin, e, Müzik ve Sanat Sanatı Fakültemizin ve e, yine Mete Hocam'ın e, biraz biraz sonra bahseder kendisi, şefliğini yaptığı Çanakkale Barış Korosu ki e, bence e, Mete Hoca zaten e, kendi başına bence üniversite gibi e, şehrine, e, bilime, şey, e, topluma katkı veren bir e, kurum olarak e, Çanakkale'de uzun yıllar e, kendisi burada boy gösteriyor.
Şahane.
Bizler de e, kurulduğumuz günden beri diyelim konservatuarla başlayan hikayemiz e, Müzik ve Sanat Sanatları Fakültesi'ne dönüştükten sonra e, devam edecek. E, biz de burada e, bu konserde e, orkestramız olarak, senfoni orkestrası olarak e, görev alacağız. E, güzel bir konser olacağını düşünüyorum. E, tabii ki senfoni orkestrası konserleri genelde e, halk nezdinde biraz böyle e, nasıl diyeyim beş altı dakikadan sonra eğer çok bildiği eserler değilse e, sıkılma e, olasılığı var. Bunu kabul ediyorum. Ancak ve ancak e, biz bu konserde esasında bizim için de bir e, faydası olacak. Biz burada e, evet klasik müzik e, eserlerinin dışında e, halkın e, kulağına gelecek hoş güzel e, melodileri seslendireceğiz. Bize ayrılan süre içerisinde.
Şahane.
E, güzel sürprizlerimiz var. Tekrarlayabilirim bunu ama bunu şimdi tabii söylemek çok doğru olmaz. E, zannediyorum güzel bir konser olacak.
Evet, şahane sürprizleri bekliyoruz gerçekten.
Çok sağ olun.
Çok güzel. Evet Mete Hocam, e, Çanakkale Barış Korosu e, bizlerle birlikte olacak o gece.
<laughs> Merhaba yine. Korosu.
E, neler olacak acaba, neler var acaba, neler söylemek istersiniz?
Bahadır Hocam çok güzel özetledi. Ee, e, koro ve orkestra e, aslında başlı başına insanları bir araya getiren e, ayrı bir okul e, bakarsanız.
Evet. Evet.
Yani bir orkestradaki e, üniversitemizin artık e, bir senfoni orkestrası e, oluştu. E, Bahadır Hocam'ın e, burada emekleri gerçekten çok kıymetli ki e, Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi biliyorsunuz konservatuarımızın yerine yeni ismiyle e, hocalarımız, Uğur hocalarımız, e, diğer tüm hocalarımız e, ve bizler burada e, koroyla da birlikte ayrı bir dünya oluşturuyoruz ki müzik ve e, derler ya müzik ruhun gıdasıdır diye.
Evet.
Her insanın içinde olan e, canlı bir e, yapı, bir his, bir duygu.
Hı hı.
E, bu konserde de e, üniversitemizin toplumsal bakış açısında e, başta saydığınız tüm e, kurumlarla birlikte e, güzel bir birliktelik e, bir araya gelecek. E, çocuklar çok önemli. E, çocuklarımız geleceğimiz diyoruz. E, bu anlamda da üniversitemizin sadece genç odaklı değil, e, Türkiye'de ve özellikle bölgedeki çocukları da çok önemsediğini, E, çocuklu yaşlarda bir üniversitenin bir bağ kurması anlamında da proje oldukça önem taşıyor.
Hı hı. Kesinlikle.
E, Umuda yolculuk derken e, hepimiz umutluyuz ama başta çocuklarımız için umutlu olmalıyız.
Hı hı. Hı hı.
E, siz de bahsettiniz ki siz de sosyal sorumluluk koordinatörlüğü olarak bölgedeki çocuklara gerçekten çok güzel dokunuyorsunuz. E, bu konserde e, orkestra ve koro olarak e, aslında çocuklarımız için bir araya geliyoruz.
Evet.
Daha da umutlu olmak için. Çanakkale Barış Korosu da e, bu yıl onuncu yılı. onuncu yılda da geçmiş zamanda da sosyal sorumluluk projelerinde yer aldık. Ama bu konser ayrı bir heyecan e, duyuyor tüm koristlerimiz. Çünkü Çanakkale'nin içinden doğan bir koro, bir halk korosu, içinde farklı mesleklerden oluşan ve sadece çocuk şarkıları söylüyor.
Hı hı.
E, bu anlamda da projeyle çok e, odaklı. E, başında da artık e, benim devrettiğim genç bir şefimiz var. E, yine bu üniversitemizin öğrencisi. E, ben de desteklerimi aynı şekilde sürdürüyorum. Biz de heyecanlıyız.
Evet.
Cumartesi günü Bahadır Hocam'ın da söylediği gibi e, seyircilerimize, gelenlerimize, e, öğretmenlerimize, sizlere farklı farklı sürprizlerimiz olabilir. E, bakalım neler olacak o gün.
Şahane. Ee, çok teşekkür ediyoruz hocam. Şimdi hedefimiz salon aslında bin kişinin üzerinde değil mi hocalarım?
Evet.
Binin üzerinde aslında spor ayakkabı toplamak.
Evet.
E, dolayısıyla buradan konsere gelmek isteyenlere ikinizden de birer mesaj alacağım.
Hı hı.
E, ne söylemek istersiniz spor ayakkabılarla ilgili?
Yani hocam e, umutluyuz dedi. Ben de yolcuyuz diyeyim o zaman. <laughs> E, gene e, mottomuzla uyumlu bir şekilde. Biz neyin yolcusuyuz? Biz müziğin yolcusuyuz. Biz umudun yolcusuyuz.
Evet.
E, bu anlamda tabii ki e, daha önce söylediğim gibi sonuç itibariyle çocuklarımız bizim geleceğimiz.
Hı hı.
E, yani bu sözde kalan bir şey değil çünkü yani bugün doğan çocuklar on beş yirmi yıl sonra e, bir anda e, geleceğin yetişkinleri ve yetişkin adayları olmaya başlıyorlar. Bizler de çocuktuk biliyorsunuz.
Hı hı.
Mesela spor ayakkabı bu anlamda benim e, şu anda gözüm böyle bir anda bir flashback yaptım. Böyle bir e, yaşımı söylemeyeyim <laughs> çok belli olmasın.
Bizim çocukluğumuza mı?
Evet, yani bundan e, yıllar öncesine gittik diyelim. Mesela benim aklımda hep böyle o cırtlı spor ayakkabıları vardır mesela.
Evet, evet.
Evet.
Giymesi kolay.
Evet.
E, genelde onun rengi işte böyle beyaz, gri renk olur ve bu ayakkabılar uzun süre giyilirdi. E, ve bu ayakkabı çok önemliydi bizim için. Yani e, sadece sportif amaçlı değil, işte okula giderken, işte e, ne bileyim herhangi bir yere giderken.
Hepimiz için.
Evet evet yani
Bayramlarda, değil mi hocam?
Kesinlikle. Çok önemli.
e, en azından şahsım adına konuşayım. Spor ayakkabı bu anlamda benim için hala anlam taşır.
Hı hı.
Hatta böyle ara sıra eski fotoğraflara bakarken hep o spor ayakkabı hep ayaktadır yani. E, bu yüzden buradaki esasında yani ayakkabı e, materyali e, çok şey barındırıyor. Yani burada hatta e, yine İletişim Fakültemizin de yaptığı çok güzel bir klip var. E, dinleyenlere, izleyenlere, onları, evet,
İletişim Fakültemizin değil mi? Hülya
Evet. Evet.
izleyenlerin, e, onlara çok sağ olun, teşekkürler.
hocamların evet. Birlikte yaptılar.
Onlar çok emek verdiler.
Evet.
Orada mesela e, esasında bir ayakkabının e, Tek bir ayakkabıdan çok daha fazla şey barındırdığını, bir yolculuk, arkadaş, e, bir yola arkadaş, ne bileyim e, bir yere giderken e, yanımızda bulundurduğumuz en önemli materyallerden bir tanesi.
Doğru.
Yani biz bugün dışarıya çıkarken ayakkabı giyiyoruz.
Hı hı.
Hayatı onunla adımlıyoruz.
Evet, evet. Yani biraz da bu konuyu dramatize etmek istemiyorum ama yani buradaki esasında e, projenin en anlamlı olmalarından bir tanesi de bu.
Doğru. Özü.
Yani ayakkabı esasında bir insanın, bir bireyin, bir çocuğun en önemli yol arkadaşlarından bir tanesi. Yani e, bugün yanınızda ne bileyim e, telefonunuzu almadığınız zaman en kötü telefonumu kaybettim ya da unuttum diyorsunuz ya da ne bileyim e, eskiden Walkman'ler vardı işte müzik dinlemek isteyenler için vesaire.
Doğru.
Onları yanınıza almadığınız zaman çok önemli değil ama ayakkabı bu anlamda e, içinde psikolojik bir şey de barındırıyor ve bir yolcu, yol arkadaşı. E, bu yüzden de e, bence e, biz bu konser için e, tekrar söyleyeyim, biz e, müziğin yolcularıyız ve umudun yolcularıyız.
Evet.
Bu anlamda program radyoda da yayınlanacağı için e, orada da galiba konsere kadar e, çeşitli derecelerde e, yayınlanacak.
Çok teşekkürler. Evet hocam.
Gerçekten burada bizi dinleyenlere, e, Çanakkale özellikle halkına cumartesi günü saat on dokuz otuzda ÇOMÜ e, Kara Yusuf, e, ÇOMÜ İştaş Kara Yusuf Kongre Merkezi'ne yirmi sekiz ve kırk iki numara ayakkabıları e, bir alıp, satın alıp e, temiz bir şekilde e, aileleriyle birlikte konsere gelmelerini istiyoruz.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
E, birlikte paylaşmak çok değerli. Bahadır Hocam da altını çizdi. Ayakkabı gerçekten felsefesi olan e, bir e, bizim kullanım aracımız.
Kesinlikle.
Çocukların hayallerini süsler, iyi, güzel bir spor ayakkabı.
Hı hı.
E, Cumartesi günü buluşmak istiyoruz. E, söylediğiniz üzere salonumuz oldukça sayısı iyi bir sayı.
Evet.
Orada coşkuyla hep birlikte e, küçük sürprizler dersek mesela belki gelenlerden birileri belki bir orkestrayı yönetme şansına sahip olabilir.
Şahane.
Belki koroyu yönetme şansına, belki içinde söyleme. Neyse, çok daha fazla e, bilgi vermeyeyim.
Hı hı.
Yani interaktif bir konser olacak.
Evet, o, evet,
Harika.
E, bir arada paylaşabileceğimiz
kesinlikle.
Hı hı.
e, sıcak bir konser olacak ki bizim konserlerimizde bu şekilde oluyor e, uzun zamandan beri. E, bugünün özeliyle daha da bu kıvançlı ve coşkulu bir hale gelecek diye düşünüyoruz.
Harika.
Bu arada hocam çok özür dilerim, ekleme yapmak isterim.
Buyurun.
E, bu konserin bir ilki de e, üniversite bünyesinde belki de bu kadar paylaşın olduğu ilk, yani ilk demeyelim, belki daha önce yapılmıştır ama en azından ben iki bin yirmi yılından beri buradayım.
Evet. Bu proje kapsamında bir de değil mi?
Evet, böyle bir
Evet, bu proje, proje
Sosyal sorumluluk.
proje.
ayağı var, e, orkestra ayağı var, koro ayağı var e, ve çeşitli sürprizler dediğimiz gibi.
Tabii, tabii.
Bu, bu anlamda belki de bir e, uzun zamandan beri e, yapılmayan bir konser e, diyebiliriz.
Evet. Evet.
Bu maksatla yani çok kıymetli ve bu arada tabii şöyle, sadece çocuklar için değil yetişkinler için de bence e, kendi e, eski günlerini hatırlama e, ve hocamın da dediği gibi belki de kendilerinin de bir anda kendilerini sahnede bulabilecekleri e, bilmiyorum şefliği kolay kolay <laughs> verir miyim ama
Hı hı. Evet, bırakmayabilirim diyorsunuz.
Önemli bir haftadayız zaten değil mi Bahadır Hocam?
evet, ama evet hocam esasında bilmiyorum
Kesinlikle.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk
yani gündem dışı e,
Çocuk Bayramı.
Bayramı'ndayız yirmi üç Nisan.
konu paylaşabilir miyiz? Yarın da e, yirmi üç Nisan e, günü e, yine Senfoni Orkestramız ve Çocuk Koromuzun çok güzel bir konseri var.
E, tabii ki. Güzel olur.
Evet.
O da e, yirmi üç Nisan iki bin yirmi dört yani yarın Salı günü e, saat on dokuzda yine e, İçtaş Kara Yusuf e, Kongre Merkezi'nde e, yapılacak. O konsere de mutlaka e, dinleyici ve izleyicilerimizi bekliyoruz.
İzleyicisi bol olsun inşallah. İnşallah. Biz burada e, konserin e, sürecinden bahsettik. Bir de e, ben de sosyal sorumluluk proje koordinatörü olarak şunu söylemek isterim burada. E, daha önce yaptığımız projelerden de hareketle biz köy okullarına gidip Hediyem Gelsin projesiyle pek paketlenmiş hediyeleri miniklere ulaştırdığımız zaman üniversiteden abilerinin, ablalarının gelip onlara hediye vermesi, o hediye paketlerinin üzerinde isimlerinin yazıyor olması şahane bir atmosfer yaratıyor hocalarım.
Ya ne kadar güzel. Evet.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında biz o şeyin, o arzunun, o hevesin peşindeyiz. Onun peşinde sürükleniyoruz. Diğer yandan şunu da ifade etmek isterim. Tam iki bayram arasındayız.
Evet.
Ve e, izleyicilerimizin, dinleyicilerimizin getirecekleri o ayakkabılar bir sonraki bayramda miniklerin ayaklarında olmuş olacak.
Evet. Ya.
Evet.
Hedefimiz o yönde.
Ne güzel.
Dolayısıyla da bunu da e, hani araya ben de e, şöyle iliştirmek isterim.
Tabii çok kıymetli.
O yüzden o e, akşam e, hedeflediğimiz rakamın çok daha üzerinde spor ayakkabısına ulaşmak ve çok daha fazla miniklerin yüzünü güldürebilmek için açıkçası e, ne gerekiyorsa hep birlikte yapmaya zaten hazır olduğumuzu dile getirmiştik. E, çok güzel bir e, konser olmasını ve projenin sonunda da e, ulaşabileceğimizin çok çok üzerinde çocuğa ulaşabileceğimiz bir e, sonuca ulaşmasını şimdiden temenni ediyorum. E, var mı söylemek istedikleriniz programı kapatırken? Hocam?
Yani e, heyecan doluyuz.
Evet.
Sizin de emeklerinize sağlık. E, e, bu arada e, rektör hocamız, e, Cüneyt hocamız da müzikle ve sanatla gerçekten çok ilgili.
Hepimizin hocam. Kesinlikle.
Yöneticilerimizin aynı bakış açılarında olması bizler için de ayrı bir şans. Bu anlamda da yani Cüneyt hocamıza, rektör hocamıza, rektör yardımcılarımıza, e, Uğur Türkmen ve e, İletişim Fakültesi Dekanımız e, Hülya hocamıza, sizlere, tüm arkadaşlara e, teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Cumartesi Çanakkale halkımızı, sanatseverleri bekliyoruz.
Bekliyoruz. Evet hocam.
Ben de hocam kısa keseyim. Yolculuğumuza bizlerle beraber yol arkadaşı olmayı bekliyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet. Ee, sevgili izleyiciler, dinleyiciler, e, Kampüs Özel programımızın Müzikle Umuda Yolculuk projesini sizlere anlattığımız bölümünün sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz bizleri dinlediğiniz için. Cumartesi günü e, saat on dokuz otuzda İçtaş Kongre Merkezimizde e, konserimize sizleri bekliyoruz. Birer spor ayakkabıyla. Çok teşekkürler, mutlu günler.